Türkiye Barolar Birliği Çevre ve Kent Hukuku Kurultayı 2-3 Haziran 2012 tarihlerinde Ankara'da gerçekleştirildi. Türkiye Barolar Birliği Çevre ve Kent Hukuku Komisyonu tarafından düzenlenen kurultayın açılışında konuşan Birlik Başkanı Avukat Vedat Ahsen Coşar, çevre hakkının temel bir insan hakkı olduğunu söyledi.
Temel bir insan hakkı olan çevre hakkı, insanın onurlu ve iyi bir yaşam sürmesine olanak veren nitelikli ve sağlıklı bir çevrede özgürlük, eşitlik ve adalet içerisinde yaşama hakkına sahip olduğu ilkesine dayanır. <clears throat> Gelişme hakkı, barış hakkı, insanlığın ortak mirasından yararlanma hakkı ile birlikte üçüncü kuşak haklar arasında yer alan ve tüm dünya insanları ile paylaştığımız için dayanışma hakkı olarak isimlendirilen çevre hakkı, günümüzde hem ulusal hem de uluslararası düzeyde son derece ciddi tehlikeler ve tehditlerle karşı karşıyadır. <clears throat> 20. yüzyılın hızlı teknolojik gelişmesine, küreselleşmeye, yoğun nüfus artışına, kentleşmenin ve sanayileşmenin doğa üzerinde kurduğu baskıya, üretim ilişkilerindeki çarpıklığa, üretim araçlarının kullanılış biçimine, iç ve dış göçe, yoksulluk, barınma ve açlığa bağlı olarak ortaya çıkan çevre sorunları sadece ulusal düzeyde değil, uluslararası düzeyde de hepimizi ve herkesi ilgilendiren en ciddi ve önemli bir insanlık sorunudur.
Daha sonra kürsüye gelen Türkiye Barolar Birliği Yönetim Kurulu üyesi ve Çevre ve Kent Hukuku Komisyonu Başkanı Avukat Ahmet Gürel, çevre kirliliğinin her geçen gün artan bir hızla dünyayı tehdit ettiğini belirtti.
Özellikle ülkemizde enerji yatırımlarında rüzgar, güneş santralleri gibi yenilenebilir enerji kaynakları yerine bütün dünya ülkelerinin terk etmeye başladığı nükleer santrallar, termik santrallar ve HES'lerin tercih edilmesi, 2B adı altında orman arazilerinin talanı, plansız yapılaşma ve betonlaşma, binlerce yılda oluşan sahillerimizden geçirilen otoyollar, ormanlarımızı, su havzalarını, sit alanlarını, turizm alanlarını, tarımsal alanları tehdit eder nitelikte madenlerimizi ve yeraltı zenginliklerimizi yabancı tekellerin yağmasına yol açacak şekilde çıkarılan ve çıkarılmak istenen yasalar, İdarenin ve yasamanın mahkemelerce verilen yürütmeyi durdurma kararlarını sonuçsuz bırakacak yönetmelik ve yasa değişiklikleri her geçen gün yaşam alanlarımızı daraltmakta ve içinde yaşadığımız doğayı yaşanabilir olmaktan çıkarmaktadır.
Açılış konuşmalarının ardından başlayan ve 2 gün süren kurultayda doğa için hukuk yapmak, çevre hukuku, idari yargı ve uluslararası sözleşmeler konuları tartışıldı.